Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı pazarlar. Tavuk pazarına girdik. Şöyle bir bakın. Biraz kalabalık var. Geçen hafta kadar olmasa da iyidir. Şöyle çekelim. Selamünaleyküm. Senin mi bunlar?
Abi
Ha. Ne istiyor bunlara? Biliyor musun fiyatlarını?
bunlar takım. O da dişi, tamam mı?
He, kaç para fiyat?
İki dişi bir erkek. bin iki yüz diyor.
bin iki yüz.
Ha.
Papa? Neyse dur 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 dur.
Holo.
Gelsin şey yaparsın.
Deve deve toge ve tosiya.
Şöyle bir ama ti serdasto horni do ha video ceme.
A, di, yemekte yiyebiliyorsun. Sen dilinde verebilirsin.
He.
Elinde alıyor.
Kaç para fiyat neymiş?
Çoğu site de be.
Ama no kro no kro ama video basar.
Çoğu yani.
Fiyat ne fiyat? Money money.
و pire be nasidi. Pire be e vahşi e vahşi be pensidi bir şey de
dokuz yüz.
Bu vahşi değil yani.
Bu alışmış. E, alışmış.
Alış, alışık.
Ha.
Vahşi vahşi bu bas.
Anladım anladım tamam. Arkadaşlar papağana dokuz yüz diyor. Buralarda uçan papağanlara benziyor. Uçuyor buralarda uçuyor bunlardan. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler. Sağ olasın.
Ya satmaktan değil abi ben.
Hayır hayır biz de diyorum hani
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abi.
bunu vereyim sana tepelilerden alayım bir tane.
Fiyat nedir acaba alttaki?
altmış lira abi.
Tek fiyat mı?
Evet.
Burası tepeliler
Tepeli iki yüz lira abi. Biri Japones, biri tepeli.
iki yüz lira. Hmm. On, iki yüz lira dedim.
Evet abi. Şu ikisi tepeli. O da iki yüz.
Ha, bu ikisi tepeli. O da mı iki yüz?
Evet.
Hmm. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abi. Sağ ol.
Kolay gelsin abi. Bir Kanaryalarda fiyat öğrenebilir miyiz abi ya? Fiyatlar değişiyor mu fiyatlar?
Hangisini soruyorsun abi? Tabii değişiyor abi. yüz elliden başlar iki yüz elliye kadar.
Hmm. Hmm. Burası da mı aynı?
Abi gördüğün tezgah muhabbetler hariç yüz elliden başlar iki yüz elli.
Ha, yüz elliden iki yüz elliye kadar.
Evet abi.
Hmm.
Evet arkadaşlar, yüz elliden başlıyor iki yüz elliye kadar gidiyor. Fiyatlar böyle. Muhabbetler de yetmiş seksen. Şurada güzel bir takım var. Bu güzeller ne kadar abi? Şu kırışık tüylü olan cinsi ne oluyor onun?
Diyorum abi o.
Ha, tüylü. Ne kadar onun fiyatı?
yüz yetmiş beş abi.
yüz yetmiş beş. Yani şunun fiyatı yüz yetmiş beş lira arkadaşlar. Abi hayırlı işler. Teşekkürler abi, sağ olasın.
Nasılsın abi?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim çok şükür.
Getirmedin mi bir şey?
Bu ge- gelmedi çocuk.
Gelmedi mi?
<laughs> Bugün gelmedi.
Muhammed mi?
Ha, Muhammed bugün gel bugün gelmedi.
Gelmedi mi? Ee, karşıma çıkmadı zaten.
Ha.
Hadi görüşürüz.
Hadi eyvallah, Allah'a emanet.
Hadi sağ olasın. Sağ ol sen de. Görüşürüz.
Evet, muhabbet altmış lira.
Kolay gelsin, hayırlı işler. altmış lira. Arka taraf?
Satıldı abi onu.
Onlar satıldı. Yani. Kolay gelsin, hayırlı işler. Bu Hint bülbülleri ne kadar fiyat?
Baba Hintler kırk değil mi? kırk abi.
kırk lira. Babam mı? Hiç benzemiyor.
Efendim abi?
Hiç benzemiyor.
Benziyoruz ya.
<laughs> İsim ne senin?
Kadir. Kadir.
Kadir.
Evet abi.
Ee, Kadir kardeş. Kanaryalar ne kadar?
Kanarya. Baba.
<laughs> Oğlum sen de bir şey mi?
Abi ben biliyorum ya, ben sadece muhabbetleri biliyorum ya.
Sen bu çocuğu niye öğretmiyorsun bir şeyler ya? Muhabbetler altmış lira herhalde.
Abi üç tane sana elli olur. Ona parası yok yani.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
beş lira da sana olur.
Sağ olasın.
Selamünaleyküm.
Aynı işe, aynı işe denk.
Aleykümselam.
Sen beni görmemek için yer değiştiriyorsun herhalde. Nasıl gidiyor abi? Azaltmışsın biraz.
Bu benim aklıma çarptı.
Ya havalar soğuk.
Alıp gidecek.
Ee, senin üretimhane var herhalde.
Çok getirmek istemiyorum.
Yerin nerede abi?
Ben ona çocuğun buradan gitmesini bekliyorum.
Bayrampaşa'da mı? Ee,
O kuşa verecektim ben sana yüz yirmi.
muhabbetler senin mi? Onlar da senin. Fiyat ne acaba muhabbetlerde?
altmış lirayla yüz elli lira arasında.
altmış yüz elli. Şu güzelleri yine çekelim ya.
Saklanma saklanma.
Bu güzel ne kadardı abi? Bu he?
Bak.
Oo. Sen bugün coşturmuşsun abi ya.
Kuşlar kaliteden aldım ya.
Bunların cinsi ne abi?
Parisyen.
Tabii güzel. Ha.
Abi altmış lirayla yüz yirmi beş yüz elli o arada. Değişiyor fiyatlar.
Çok güzeller arkadaşlar. Bunlar takım fiyatı ne oluyor?
Takım fiyatları bunların bin, bin iki yüz, bin üç yüz, bin beş yüz.
Sen kaça veriyorsun?
Ben şu an bin, bin iki yüz.
Ha, bin bin iki yüze veriyor yani.
Yani şu şeyler yedi yüz.
Kafes nerede kafes?
Evet.
Şöyle yeşil sarı ahraçlar yedi yüz, sekiz yüz, yedi yüz elli o arada.
Kafesim nerede?
Evet.
Beyaz Beşiktaşlar bin, bin iki yüz arası.
Pazara getireceğim abi.
Sen şeye götürüyor musun abi? Kanarya şeylerini. Fuara falan.
Götürüyorum tabii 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 tabii. tabii.
Yani.
Çarşamba mı ne? Perşembe geldim. Senden üç gün sonra beraber geldik ya, sonra bir daha geldim.
Sen işe gidiyor musun?
Yani dernek kaydımız var. Üye kaydımız var.
Lan abi al.
Ha. Maşallah. Boyları da biraz büyük bunların ya.
Kafesim nerede? Ben anlamam. Ben ne dedim? Parasını alırım dedim.
Böyle olması gerekiyor zaten.
kırk lira.
Ha, böyle olması gerekiyor.
Benim kutuya koyayım yok abi, kafesi getireceğim dedim pazara.
Şimdi var, e, bunların daha küçükleri de var. Aynı şeydeler ama e, işte basıp mesela yarışmaya bunlar giriyor. Bu, mesela bunların belirli boyları olması gerekiyor.
Ha, bunlar aynen.
on sekiz santimden kısa olmaması lazım. on sekiz.
Evet.
yirmi iki santimden büyük olmayacak.
Enes hasta hasta.
Evet.
Parmağı şişti. Ölecek ibne.
Mesela tüy yapısı boyuna kadar gelecek.
Ha.
Gelmezse yarışmada değer kazanmıyor örneğin.
Kafesimi getir.
Değil mi?
Tabii.
Yarışmalarda var mı derecen?
Derece mi? E tabii derecede yarışmalarda ikincilik var, üçüncülük var. Kuşlarda birincilik değişiyor
Şu.
Birincilik de var ha.
yani. Ama tabii bunlarda değil, farklı kuşlarda.
Farklı. Onları buraya getirmiyorsun herhalde.
Kime getireyim onu yani?
Değil mi?
Tabii. Bir de onları e, satışını da yapmıyoruz.
Ha, satış yapmıyor.
Yani onlara özel müşterilerimiz var. Yani bilenler kümese geliyorlar.
Onları ayırıyormuş. Evet.
Onlara işte bir takım iki takım yavru veriyoruz.
Evet.
Sen az önce bir tane dedin ya evimin öteni.
Değil.
Onun cinsi ne?
Değil abi, kırık o. Yani
Hangisi abi?
Sarı aldın ya sarı.
şu tarz işte.
Daha mozaik.
Mozaik.
Abi geldim. Görüşürüz. Sağ olasın. Hayırlı işler, kolay gelsin. İnşallah. Sultanlar ne kadar oluyor?
Abi onlar dört yüz elli lira.
dört yüz elli.
Yavrular var.
Bu güzel.
Alexander mı abi? bin altı yüz lira.
bin altı yüz lira mı? Konuşuyor mu bu?
Konuşur abi. Ama şu anda konuşmaz.
Konuşmaz değil mi? Küsmüş mü?
Yok abi, alıştırman lazım.
Ee, bunlar ne kadar?
beş yüz elli.
beş yüz elli. Niye bulanık çekiyorum ya? Evet arkadaşlar, bunlar beş yüz elli lira diyor. Bu da bin beş yüz mü demiş? bin altı yüz lira.
Bunlar ne kadar? beş yüz elli bin altı yüz lira.
Bu erkek mi dişi mi?
O dişi abi.
Dişi mi?
O Bengal. Hangisi abi? Orada bir tane Hint bülbülü var abi.
شو سعر الواحد هدول معلم؟
Efendim abi?
Ne kadar?
beş yüz elli.
Tamam.
كمان انت عندك عصافير؟
هذه خمسين الفحل صالح.
Kameraman.
مية بقول لي خمسة وعشرين وانا جاي
Söyle canım. Yok mu?
Onlar erkek değil.
Hayır. Muhabbetler ne kadar?
Abi yüz otuzdan altmışa kadar değişiyor.
altmıştan yüz otuza kadar.
Konuşan falan istiyorsanız bak tepeli. Konuşuyor, alışkın da. Üç kelime yapıyor.
Şu mu?
Ha ha bu.
Bunun fiyatı ne?
yüz otuz lira.
yüz otuz.
Üç kelime yapıyor. Şu an. Alışkın da bayağı.
Konuşuyor. yüz otuz lira.
Tepelidir de basık tepeli.
Tepeli.
Şey alda bakma. Bayağı güzel tepesi vardı yani. Böyle oturuyor tepesi.
Ucuz montlar, ucuz montlar, ucuz
Erkek.
Erkek mi bu?
montlar.
Ha, erkek.
Konuşuyor mu şu an?
Konuşuyor konuşuyor. Üç kelime yapıyor. Konuşan videosu yok da evdeyken dolaşırken alışkın.
Ucuz mont var, ayakkabı var, ucuz mont var, ayakkabı var.
Senin mi bunlar? Fiyat ne?
Hangisi?
Tepeli mesela.
Onlar emanet, ben değil. O o tebeli emanet.
He.
Onlar benim, onlar benim, onlar.
Bunlar ne kadar?
Onlar iki yüz, onlar üç yüz, onlar iki tane beş yüz.
İki tane beş yüz.
Bir dişi bir erkek.
Bir dişi bir erkek.
O onlar üç tane elli.
Sakalar ne kadar? Üç tane elli.
Evet. هذا فحل، هاي طيرة.
Hayırlı işler.
هاي işte.
Ne oldu Apo? Yok mu yumurta? Bana soruyorlar ya yumurtaları ne yapıyorsun diye.
Bunlar Kasım'ın onunda
O kadar yumurta alıyorsun diyorlar.
Ne yerli var.
<laughs>
Bu adamdan alıyorduk. Bu da sabah esnaf bitirmiş.
Allah Allah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Yumurtaları sattın mı?
Yumurta bitti abi.
Mavi yumurta mıydı?
Mavi de vardı.
Sarıdan mı?
Hayır biz adama söyleyelim, adam ayırsın bize.
He.
Geç kalıyorsun abi, geç.
Geç geliyoruz ya o yüzden.
Sabah ilk, ilk buraya
Aslında
Benim yumurtam
gelelim.
ilk...
kalmaz abi. Benim yumurtam bu saate kalsa ben yumurta getirmem.
Nasıl?
Benim yumurtam bu saatlere kalsa ben yumurtaya getirmem.
Ama sabah ilk baş buraya gelelim.
Çünkü ben üç günlük, dört günlük yumurta abi alan şey yapmıyor zaten. Ha zaten bak tezgah abi Muhammed kuş satıyor bizim Suriyeli. Ha beş koli aldı. Getirdiğim sekiz koli. beşini zaten o aldı.
Değil mi?
Biz paylaşıyoruz ya, alıyoruz.
Anladım anladım abi. Biliyorum da işte olsa
Abi fiyatlar ne oluyor? Şöyle bize bir...
abi fiyatlar değişiyor. altmış, yüz on, yüz yirmi, yüz, yüz. Fiyatlar değişiyor. doksan var, seksen var.
Arka taraf ne kadar da?
Nasıl?
Arka taraflar.
Bunlar da yetmiş seksen, onlar da yetmiş seksen. Hep köy bunlar.
Biraz yükseldi mi fiyatlar yoksa?
Uçtu abi.
Düştü mü? kırka kırk beşe veriyordun.
Abi yetmiş lira oldu.
Ye, yemden dolayı değil mi?
Aynen. Ne arıyorsun?
Kazlar iki yüz müydü?
üç artı bir var. Orada.
Kazlar iki yüz müydü?
üç yüz elli abi. üç yüz üç yüz elli arası.
üç yüz üç yüz elli. Yavaş yavaş geçelim ya şimdi.
Abi güle güle.
Gideriz.
Hayırlı Abi görüşürüz.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Sağ olasın.
Haftaya biraz şey yap, ben olmasa ayırayım size üç tane.
Tamam.
iki tane üç tane ayırayım o zaman. Ne yapayım yani?
Aynen aynen.
Ama bu saatlere ona kadar ayırayım. Ondan sonrası satarım.
Tamam tamam, erken gelirse ilk buraya gireriz.
Tamam.
Kuş
üç, üç, dört dolu.
Tamam abi.
kuş pazarına uğruyoruz ya.
Tamam. Ben sana ona kadar ayıracağım sana.
Orada biraz şey. Tamam.
üç koli.
Tamam.
dört koli. Fazla üç yüz elli abi.
Bu süsler ne kadar?
O takım abi. Takım yedi yüz elli.
Takım yedi yüz elli. Şöyle çıkalım da orayı da çekelim. Yavaş yavaş çıkalım arkadaşlar. Halkalı'ya gideceğiz. Yok ya.
Üç tane elli. Bu beyaz mardin'e yüz elli milyon dedi orada ama güzel oynuyor.
Allah Allah. Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Tepeyi beğenmedim ya. Onu ne yapayım bilmiyorum. Satılmaz o değil mi?
Süsler ne kadar abi? Takım
iki yüz.
iki yüz lira.
Sen bak bunlara dayı. <clears throat> Ne kadar sarı tavuklar?
kırk lira.
Tanesi mi? Bende bir horozu var. Üç tane al. Takas edelim mi?
Yok be toprağım, horozla uğraşmıyorum ben.
Şu beyaz horoz ne kadar abi? Güzel.
seksen.
seksen lira. Maşallah. Sende yumurta yok değil mi abi?
Ya yumurta getiriyordun, getirmemişsin.
Getirmedim bu hafta, getirmedim.
Yani bak geldik mağdur.
Mağduruz abi.
Mağdur olduk ha.
<laughs> Hayırlı işler abi.
Öbür hafta gidelim mağdur.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor?
Sağ ol, şükürler olsun, iyi gidiyor.
Nasıl fiyatlar nasıl? Etçiller falan.
Valla etlikler altmış, altmış beş diyoruz, altmışa satıyoruz.
Şu et altmış.
Evet.
Şu taraf?
Ligoriler var, otuz beş lira.
Bunlar otuz beş mi?
Evet.
Bunlar ne tavuğu oluyor?
Bunlar ligori yumurta tavuğu.
Yumurta tavuğu.
Evet.
Vay be.
Reis hoş geldin reis.
Onun için mi götür?
Hoş bulduk Ali abi. Nasılsın? İyisin inşallah. İyi çok şükür ya. Bu yumurtalar bıldırcınlar mı yumurtladı?
Yok.
Abi o kadar yumurta yiyor.
Ali abi yumurta.
Şaka yapıyoruz oğlum.
Buyur kardeşim.
Abi fiyatlar ne acaba Ali abi?
elli lira kırk beş lira, elli lira kırk beş lira.
kırk beş lira elli lira.
Evet, harika ama.
İyi, bedavaymış ya.
Köy abi.
Ben sana söyleyeyim uygun ha. Yani hazır bildiğin al kes.
İl- Şu şurada arkadaş yetmiş seksen mi dedi?
Uygun abi. Siyah tavuklar ama.
He.
Ha, onlar ufak satıyorlar.
He.
Parada tok onlar.
Değil mi?
He, onların yerleri şeyleri büyük.
Yani tok onları verirsin.
Çiftlikten onlar çiftlikten şey yapıyor.
Çiftlikten olduk. Biz çiftlik değil, bizki köy yani.
Evet evet.
Benim hayvanlar köy yani.
Evet.
Ha, köy olduğu için biz uygun abi, biz köy malını veriyoruz yani.
Uygun.
Yiyen bir daha gelip yiyor yani.
Evet.
Yumurta niye getirmiyor?
Arkadaşlar Ali abi
Ya biz yumurta için geliyoruz ama.
kırk liraya veriyor. Şu Hint horozu ne kadar beyaz?
Onlar da beş yüz lira diyoruz ama dört yüze bırakırız yani.
Çok güzelmiş ya.
YouTube hesabın ne abi?
Maşallah çok güzel abi.
Güzelmiş. Mehmet Yege.
Sen yumurta getiriyor musun?
Mehmet Ege. Tamam.
Ege değil Yege.
Takip.
Yumurtalarım var.
Ege.
Yege.
Kalmıyor ama ya.
Yege.
Heh.
Ya ayırdım, size ayırırım.
Tamam, takip ederiz.
Sıkıntı yok, gelir alırsınız.
İnşallah inşallah. Bıldırcınlar senin mi?
Benim değil Mehmet abi.
Ne kadar? Mehmet abi ne kadar bıldırcınlar?
yirmi lira.
yirmi tane.
Veririz.
Bunların cinsleri farklı herhalde ya. Renkleri farklı.
Ukrayna var, yerli var, jumbo var, karışık.
Ee,
Bak bu mesela diğer Ukrayna.
bunlar güzelmiş ya.
Niye iki lira verim?
Ya oğlum bir git insanın arasına ya.
Şu yumurtaları bize ver ya.
Allah razı olsun, param yok, haberin
He?
Yumurtaları.
olsun.
Ali abicim benim değil orada.
Git bak, bağırma diyorum sana.
Para yok, çay koydum.
Ali abi yumurtaları veriyor mu?
Al abi.
Al abi senin olsun.
Al abi.
Ya olur mu öyle şey ya, lütfen ya.
Geçti. Ya sıkıntı yok abi. Sen şuradan al.
Yok. Hayır hayır.
Tut şunu.
Al abi al.
Hayır hayır hayır.
Abi tut şunu. Tut çayı.
Allah razı olsun abi ya.
Olur mu öyle şey ya? Ne demek ya?
Allah razı olsun ya.
Sana getiririm ya, alt tarafı sıkıntı yok ya. Her gün buradayım veriyorsun.
Sıkıntı yok. Biliyorum biliyorum.
Hafta içi de mi buradasın?
Her gün buradayım. Ahırım var benim.
Her gün burada Ali abi burada ya.
Her gün buradayım ben. Her gün buradayım ben.
Yumurta adam getiriyormuş yumurta.
Ya sıkıntı yok, veririz. Al çayını.
Ah. Dur.
Ver poşete koy abine.
Altı tane olacak daha bu yumurta.
Ya neyse poşete koy ver abine.
Ya tamam sıkıntı yok ya.
Bir tane kümesler olması lazım.
Kümese giren hepsini aldım.
Yok biliyor zaten.
Her gün buradayım.
Ali abi biliyoruz ya.
O zaman yumurtası da varmış.
Herhalde burada yumurtlamışlar.
Bunlar ya her gün yumurtluyor. Her gün, her gün yumurtluyorlar.
Her gün yumurtluyor.
Ben şey yapıyorum, ona buna veriyorum.
Ha.
Ya, şey yapıyorum.
Baba.
Öyle ben.
Baba.
Yumurta yemi mi veriyorsun Ali abi?
Yok buğday ben. Mısır buğday.
Buğday mı veriyorsun? Ha.
Buna kırk lira vereyim mi?
Ben aldım ben. Benim o, bırak.
Çeyrek.
Ali abi Allah razı olsun abi.
Ya abi cümlemize ya ne demek ya?
Teşekkür ederim.
Bıraksana birader, ben aldım onu.
Gel kahvemi çayımı içmeye gel, ben lokaldeyim burada ya.
Birader bırak şunu.
Ya şey çalışıyoruz ya abi.
Almışım ben onu, parasını
Eyvallah eyvallah.
O yüzden şey olmuyor da.
Sıkıntı yok abi, her zaman istersin.
çoktan verdim.
Ama yol şey olursa geliriz ya.
Aramızda sıkıntı yok abi.
Allah razı olsun abi.
Cücük oladın mı?
Abi hayırlı işler. Allah'a emanet. Sağ olasın.
Ya benlik bir durum yok be oğlum.
Ha bırak bana.
Arkadaşlar Ali abi her gün burada.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, sağ olun. Var olun.
Kesimi yapıyor, temizliyor, veriyor.
Her şeyi yapıyoruz abi.
Anne benim
Köyümüz var, her şeyimiz var, yumurtamız var.
Evet.
abi.
Uygun arkadaşlar, kırk lira, kırk beş lira bir şey değil yani.
Yani köy tavuklarım orijinal benim yani.
Daha bundan sonra bir şey baylarsa belli.
Şu Hint horozu da çok güzelmiş.
O güzel abi. Çok abi.
Arkadaşlar Hint horozu da dört yüz lira. beş yüz diyor da bize dört yüz dedi.
Parası olmayana beleş de kesip veriyorum. Onu da söyleyebilirsin yani.
Ee, parası olmayanı beleş kesip veriyor.
Hı.
Allah razı olsun.
Vallahi parası olmayanlara kendim olarak yani helal ediyorum, veriyorum, kesiyorum, veriyorum. Sıkıntı yok.
Allah razı olsun.
İnsanlar şey kalmasın, mahrum kalmasınlar yani.
Seni en başa koyacağım abi inşallah.
Eyvallah, teşekkür ederim abi, ne demek ya.
Sağ olasın. Abi hayırlı işler. Allah'a emanet.
Cümlemize Allah'a emanet olun abi. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ettim abi. Sağ olasın.
Bir kavla.
Allah razı olsun.
Sen de gel bir kırk izle.
Gence bu güzel ne kadar? Fiyatı ne dayı?
Fiyatı altı yüz.
altı yüz lira.
Sinirli bakıyor ha.
Fena ya. Hayırlı işler abi. Kolay gelsin. Sağ olasın. Evet arkadaşlar, pazardan çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.